Hey maşallah maşallah. An itibariyle Delal yaylamıza kar yağıyor sayın seyirciler. Öyle inanmıyorsanız yere bakın. Az daha yağarsa zaten yer bembeyaz olacak. Bu arada yıl 2020 oluyor. Mart ayının 17'si. Ey maşallah maşallah. Azıcık daha yağ verse tamam bu iş. Şöyle ben de biraz sonra kardan adam gibi olacağım inşallah. Gezgin çok gezer. Bugün de kara tutuldu sayın seyirciler. İnşallah kar biraz sonra bizi burada esir almaz. Gerçi alırsa düneyecek bir yerimiz var az buçukta. Akrabalarımız var hani boş değil temelli. Hey maşallah maşallah, şu yağışı görebiliyor musunuz? Kış ayında böyle bile böyle kar yağışı ben görmedim. Maşallah maşallah, bereket yağıyor bereket.